Gençlerimiz ise ancak büyüklerinden duydukları, okudukları, filmlerde, dizilerde, kitaplarda rast gelebildikleri kadarıyla eski Türkiye'yi biliyorlar. Ancak şu gerçeği asla unutmamamız gerekiyor. Yapmak zor, yıkmak kolaydır. Ne diyor Akif? Gel yıkalım şu Süleymaniye'yi desen, iki kazma kürek, iki de ırgat gerek. Hadi gel yapalım geri şunu desen, bir Sinan gerek, bir de Süleyman. Maalesef ülkemizde tüm tarihleri boyunca olduğu, bugün de yıkmaktan, engellemekten, yasaklamaktan başka mahareti olmayan bir kesim mevcuttur. Bunlar tekrar ülkenin başına kara bir bulut gibi çökmek için fırsat kolluyor. Belediyelerde kısmi örneklerini gördüğümüz bu zihniyetin hırsından, kibrinden, nobranlığından Allah ülkemizi muhafaza eylesin diyorum. Gençlerimizden işte böyle bir duruma kesinlikle izin vermemelerini istiyorum. Karşınıza geçip hükümeti eleştirenlere, bizi eleştirenlere, belediyelerimizi eleştirenlere şöyle bir bakın. Eğer bunlar ülkeyi veya şehirlerimizi bizden daha iyi yönetebilecek birikime, projeye, plana, programa, ahlaka, dirayete sahipse karar elbette sizindir. Ama hayatında tuğla üstüne tuğla koymamış, ülkesine de şehrine de herhangi bir hizmeti hayrı dokunmamış olanların eleştirilerinin boş teneke gürültüsünden ibaret olduğunu asla unutmayın. Eser ve hizmet siyasetiyle konuşanlar ile yalan, iftira, kin ve nefretten başka sermayesi olmayanları en iyi sizlerin ayırt edeceğine inanıyorum. Sevgili gençler, değerli misafirler, tarih boyunca toplumların taşıyıcı dinamikleri hep gençler olmuştur. Gençlik öyle bir enerjidir, öyle bir güçtür ki hiçbir baskı, hiçbir zulüm, hiçbir engel onu durduramaz.
Yakın tarihimizde bunun sayısız örneği var. Kardeşlerim, Çanakkale Savaşı bu ülkenin gençlerinin yedi düvele meydan okuyuşunun ve canları pahasına zafere yürüyüşünün destanıdır. Gazi Mustafa Kemal'in Trablus'ta, Suriye'de, Kafkasya'da, Balkanlar'da bizzat içinde yer aldığı mücadelelerin hepsi de bu ülkenin gençlerinin fedakarlığıyla yürütülmüştür. Milli mücadelenin kazanılması ve Cumhuriyetimizin kurulması da aynı şekilde gençlerin eseridir. Cumhuriyet döneminde tek parti zihniyetine ve zulmüne karşı verilen mücadelede de gençlerimiz hep en ön saflardaydı. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif İstanbul'da vefat ettiğinde cenazesini sessiz sedasız gömmek isteyenler gençlerin ta kendileriydi. Gençler kendilerini hep bu fotoğrafın içinde buldu. Üstad Necip Fazıl Kısakürek tüm ömrünü gençlerin heyecanını ayakta tutmak ve harekete geçirmek için harcamıştır. Cemil Meriç o engin birikimi ve derin kavrayışıyla gençlerimize tüm renkleriyle dünyayı tanıtmak için yıllarını vermiştir. İdeolojisinden bağımsız olarak önemli bir şairimiz olan Nazım Hikmet gençlerle var olmuş, gençlerle yaşamaya devam etmiştir. Yahya Kemal'den Tanpınar'a, Pakdil'den Karakoç'a kadar medeniyet pınarımızı besleyen isimlerin hepsi de gençlerimizle yol yürümüşlerdir. İletişim imkanlarının kısıtlı olduğu geçmiş dönemlerde bu isimlerin kendilerine de eserlerine de ulaşmak gerçekten zordu. Ama biz o dönemin gençleri olarak ne yapıp edip fikir ve kültür üstadlarımızın önümüze serdiği zenginliklerden hissemize düşeni almanın hep gayreti içinde olduk. Bugünün gençleri çok daha şanslı. Hem kolayca geçmişin birikimlerine ulaşma imkanına sahipler, hem de festivalimiz gibi etkinlikler vesilesiyle yazarlarımızla, fikir insanlarımızla sık sık bir araya gelebiliyorlar.
Daha önemlisi, gençlerimiz küresel düzeyde dolaşma imkan veren bir iletişim altyapısı üzerinden geçmişte eşi benzeri olmayan yepyeni ve zengin bir dünyayı kucaklayabiliyorlar. Tabii bunu yaparken Hazreti Mevlana'dan aldığımız ilhamla bir ayağımızı sıkı sıkıya kendi vatanımıza, kendi medeniyetimize sabitleyeceğiz. Bu anlayışla gelenekten geleceğe, maziden atiye uzanan bir yolu takip edeceğiz. Biz kimsenin rengine, kimliğine, kişiliğine, şekline, karakterine bürünmeyeceğiz. Tam tersine kendi rengimizi bölgemize ve tüm dünyaya vereceğiz. Bunun için önce hep birlikte kendi medeniyetimizi, tarihimizi, kültürümüzü, değerlerimizi en iyi şekilde öğreneceğiz. Sahip olduğumuz bu güçlü temelin üzerine bilimin, teknolojinin, tekniğin yardımıyla hayal ettiğimiz ortak geleceğimizi inşa edeceğiz. İşte bunun için diyorum ki gençler, hanım kardeşlerim, bizim ihtiyacımız olan kuşak Z kuşağı, Y kuşağı değil, Teknofest kuşağıdır. İşte bunun için diyorum ki bizim ihtiyacımız olan nesil Asım'ın neslidir.